Sevgili kardeşlerim, bütün nimetler Allah-u Zülcelal'dendir. Çünkü yaratıcı olan O'dur. O halde bütün nimetler Rabbimizden olduğuna göre elbette ki ona şükredici kullar olacağız. Ancak sohbetimizin ilerleyen dakikalarında anlaşılacağı üzere iyi bir toplum insanı olabilmek de şükredici kullar olmamıza bağlıdır. Sevgili kardeşlerim, şükredici kul olabilmenin üç ana şartı vardır. Bu üç şart oluşmadıkça Rabbimize gereğince şükredici kullardan olmak mümkün değildir. Bütün nimetler Mevlamızdan bilinecektir. İlk şart budur. İkinci şart, sahip olduğumuz nimetlerin cinsinden bir amelle şükredici kullar olmaya çalışacağız. Bir üçüncü şart da şükredici kullardan olmaya çalışırken insanların beğenisini kazanmaya değil, Rabbimizin rızasını tahsil etmeye çalışacağız.